Herkese merhaba, Harika Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü projemin adı Her Eve Lazım. Gerçekten de her eve lazım olduğunu düşündüğüm bir projeyle karşınızdayım. Dışarıda oldukça yüksek fiyata satılıyor fakat biz çok ucuza mal edeceğiz. Hemen yapımına başlıyoruz. Hadi bakalım buyurun. Öncelikle on dokuz litrelik bir pet şişeyi alarak gördüğünüz gibi falçatayla kestim. Üst kısmını ayırdıktan sonra falçatayla çok maalesef düzgün kesilemediği için ilk etapta makas yardımıyla sonrasında fazlalık kısımları gördüğünüz gibi kestim ve üst kısmının düz olmasını sağladım. Sonrasında bir kartondan yardım alarak şişemizi de kalıp olarak kullanarak kalemle çizerek bir taban elde ettim. Bu tabanı silikonla, parça kumaşla kapladım. Kaplama işini yaparken kumaşı bu şekilde küçük, e, şekilde keserek, küçük kesikler atarak daha doğrusu kumaşa, e, daha rahat kaplayabilirsiniz. Silikonla yapıştırdıktan sonra tabanımız hazır. Bunu daha sonra şişemizin altına yapıştıracağız. Sonrasında birazdan uygulayacağım işlemleri direkt plastiğin üzerine yapamayacağım için rengi hiç fark etmez, önemli değil çünkü üstü her halükarda kapanacak. Bir mukavvayla şişemin gördüğünüz gibi dış tarafını kapladım. Bunun için bir banttan yardım aldım. Önce sabitledim. Bantla yapıştırarak sabitledikten sonra o açık olan kısmını da az önce kestiğim üst kısımdan faydalanarak kapattım. Ve gördüğünüz şekilde bir parça kumaş keserek istediğiniz desen, istediğiniz şekil olur, hiç önemli değil ne olduğu. Şişemizin orta kısmını, evet gördüğünüz gibi ortalayarak yine silikon yardımıyla yapıştırdım. Ben birazdan hasır ip kullanacağım için elimde de bu olduğu için bunu kullandım ama siz istediğiniz kumaşı, istediğiniz renk, desen dediğim gibi odanıza hangisi uygunsa hiç önemli değil. Bu arada maalesef videom çekmediği için e, içi için hazırlamış olduğum kılıfı gösteremedim size. Onu bir, bir dahaki videomda çekeceğim. Bir kılıf hazırladım içine. Bir kumaşla kapladım ve etrafını silikonla yapıştırdım.
Daha sonrasında kalın hasır ipimle üst kısımdan başlayarak kumaşın bitiş yerine kadar hasır ipimi yapıştırdım. Bunu direkt plastik üzerine sakın uygulamayın arkadaşlar. Hele özellikle sıcak silikonu. Çünkü anında eritiyor. Dolayısıyla arada mutlaka bir başka farklı bir şeyin olması lazım. Kumaş olabilir ya da böyle karton olabilir. Kapladıktan sonra yaklaşık bir sekiz dokuz sıra kapladıktan sonra gördüğünüz şekilde alt tarafa bir geçiş sağladım. Desen vererek. Bunu daha önceki bir paspas videomda da çekmiştim bu deseni. İpi bu şekilde kıvırıp silikonla yapıştırarak böyle bir desen elde ettim. Ve alt kısma da geçmiş oldum böylelikle. Silikonla yapıştırmaya devam ettim. Burada ipim bittiği için kestim. Ama sonrasında tabii yine alt tarafını komple alt kısmı kaplayacak şekilde yapıştırmaya devam ettim. Yapımı kolay. Gerçekten kolay. Ama sonuç güzel. Bunlar dışarıda yüksek fiyata satılıyor bu tür ürünler, biliyorsunuz. Ama böyle çok ucuza mal edebilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, kaplama işini bitirdikten sonra az önce hazırladığımız tabanı da alt kısma yapıştırıyorum. Şimdi sıra geldi üst kısmını yapmaya. Sepetimiz hazır. Sadece birazdan birkaç ilave olacak, o kadar. Evet, kapağı içinde yine üst kısmı kalıp olarak kullanıp kartona koyup kestikten sonra, yalnız iki tane karton kullandım burada. Kapağın biraz kalın olması lazım, ince olmasın. Hasır ipimizi yine alıp gördüğünüz gibi bir kere katlayıp silikonla yapıştırıp etrafından çevirip bir düğüm atıyoruz. Öncelikle sağlam bir düğüm attık gördüğünüz gibi. Ve düğümü attıktan sonra tabanını direkt kartonun üzerine yapıştırıyoruz. Sonrasında ipin kalan kısmıyla etrafını çevirerek kartonun üzerine yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Bu hem pratik hem de çok şık, güzel duruyor. Hem güzel hem de şık duruyor dediğim gibi. Bu şekilde çevirerek devam ediyoruz yapıştırmaya. Kapakta iki renk kullanacağım. Ee, sadece hasır görüntü istemedim açıkçası. Hem biraz da renk katmak hem de klasik hasır sepetlerden daha farklı olmasını istediğim için iki renk kullandım. Evet, ilk rengim burada tamamlandı. Şimdi iki, ikinci rengimle beyaz renkle devam edeceğim. Kapağı bitirdikten sonra aynı ipten sepetimizin üzerine de bir sıra alt ve üst bölümüne e, geçişte bulundum. Bitiminde göreceksiniz. İki renkli oluşu dediğim gibi klasik e, alışılagelmiş sepetlerden de hem biraz daha farklı hem de gözüme daha hoş göründü. Tercih sizin. Tek renkte yapabilirsiniz, iki renkte yapabilirsiniz. Yaptığım ürünü faydalı bulursanız, güzel bulursanız, beğenirseniz beğenme butonuna basmanızı rica edeceğim. Kanalıma abone değilseniz de abone ol tuşuna basarak e, abone olur ve beni çok mutlu edebilirsiniz. Teşekkürlerimi ileteyim şimdiden de. Evet arkadaşlar, kapak kısmını düz bir şekilde bitirmedim kapağın üst bölümünü. Sepetin yapımında e, kullandığımız o desenin evet aynısını kapağın üst kısmında da kullandım. Bir bütünlük sağlaması açısından özellikle. Yapımı da kolay. Sadece ipi kıvırarak, bükerek silikonla yapıştırıyoruz.
Evet, burada kestim ve iç kısmını dolayarak yapıştırdım ve kapağımızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Yan kısmındaki o kalınlık bölümünü kapatmak amaçlı da kalın hasır iple yine bir kez döndüm. Hem e, üstte çıkan iple yapıştırın hem de kartona yapıştırın ki tam bir kapak şeklini alsın. Evet, bu ipi de döndükten sonra kapağımız da kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi bir sıra altta, bir sırada üstte beyaz ipten döndüm. Bitirdikten sonra en son, daha doğrusu son olarak hem kapağımızla uyum sağladı, hem desen olarak da bir bütünlük sağladı, hem de klasik bildiğimiz sepetlerin bir tık daha dışında olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.